P K K bitti. Yani dikkat edin, tekrar söylüyorum. P K K bitti. kırk bir yıllık süren bir mücadelenin sonuna geldik. Bugün P K K kendini feshettiğini açıkladı. on binden fazla şehit verdiğimiz bir mücadelenin içindeydik ve sonunda bu lanet olası terör örgütü illetinden kurtulduk. Bugün kendi içlerinde bir kongre düzenlediler ve burada Partiyen Karkaren Kürdistan'ın feshedildiği, yani kısaca P K K'nın feshedildiği açıklandı. Niye bu kadar heyecanlıyım? Çünkü bu Türkiye için gerçekten inanılmaz büyük bir haber. Yani düşünsenize, Türkiye'de daha fazla şehit olmayacak artık. Ne bileyim, kimse eşini kaybetmeyecek, hiçbir çocuk babasını kaybetmeyecek. Bu görüntüleri tekrar yaşamayacağız. Benim babam çocuktu, P K K vardı. Ben çocuktum, P K K vardı. Ama benim çocuğumun döneminde olmasın. Belki de benim çocuğum bugün atılan adımlar sayesinde terör ne demek onu bile bilmeyecek. İnşallah ileride Türkiye böyle dönemler geçirecek. Şimdi biz bugünü, P K K'nın silah bırakmasını, geçmiş dönemde gelen tepkileri ve bugün muhalif kesimlerden gelen tepkileri konuşalım. Siz abone olup videoyu beğenip yorum da bıraktıysanız biz başlayalım. P K K yani Partiya Karkaren Kürdistan. Türkçesi Kürdistan İşçi Partisi yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde Abdullah Öcalan ve onunla birlikte hareket eden bir grup militan tarafından Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Fis köyünde kuruldu. Kuruluşundan beri Türkiye'de binlerce askerin, öğretmenin, güvenlik görevlisinin, sivilin şehadetine sebep oldu. Binlerce can kaybettik bunlar yüzünden. Ve bugün gerçekten bu terör bitti. Hatırlıyor musunuz, bundan birkaç ay önce Devlet Bahçeli APO ile ilgili süreçlerle ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Yıllardır ülkücü olduğunu söyleyen insanlar bile bu olaya tepki göstermişti. Hatta bu olaya en başta ben de tepki göstermiş. Sonrasında biraz gelen yorumlara, kimlerin tepki gösterdiğine, aslında bu işin altından ne olabileceğine bakındıktan sonra Devlet Bahçeli'ye biraz hak vermeye başladım. Özellikle Devlet Bahçeli'nin açıklamasından hemen sonra TUSAŞ'a yapılan saldırı gözümde Devlet Bahçeli'yi daha da haklı çıkarmıştı. Bunu o zaman da söylemiştim. Devlet Bahçeli dün haksızdı gözümde ama bugün haklı demiştim. İşte Devlet Bahçeli'nin o gün kendine vatan haini yakıştırmasını bile yapılmasına sebep olan bu sözleriyle beraber bugüne geldiğimizde bu süreçte ne kadar aktif bir rol oynamış olabileceğini görüyoruz. Aslında birkaç ay önce daha önceden kendi arkasında yürümüş olan insanlar tarafından bile hain yaftası yapıştırılmış olan Devlet Bahçeli bugün terörün bitmesinde baş aktörlerden biri oldu. Ona bu anlamda ne kadar teşekkür etsek azdır. Aynı şey Cumhurbaşkanı Erdoğan için de oldu. Bundan on bir sene önce olan çözüm süreciyle ilgili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sürekli eleştiriliyordu. Hala eleştiriliyor. Hatta bugün Tayyip Erdoğan'a vurmak isteyen, onu eleştirmek isteyen biri çözüm sürecinden bahsedin biraz diye Tayyip Erdoğan'ı savunan insanların karşısına çıkıyor. Bu süreç on bir Temmuz iki bin on dörtte başlamıştı. iki bin on beşte de bitti. Yani öyle uzun uzun süren bir süreç değil ama bu süreç boyunca atlanılan, kimsenin değinmediği bir konu var. Biz çözüm süreci dönemi boyunca sınırlardaki bütün sınır karakollarımızın inşaatını bitirdik. Kimse buna değinmiyor. En azından bize faydalı olabilecek tek noktası buydu o dönemin. O dönem çözüm süreci başarılı olmadı ve bitti maalesef. Keşke başarılı olsaydı. Keşke ülkeye zararlı bir geri dönüşten ziyade olumlu bir geri dönüş olsaydı. Çünkü çözüm süreci denilen olay iki bin on beşte bittiğinden beri, yani tam on senede iki bin yüz elli dört şehit verdik. Tam iki bin yüz elli dört. O gün başarılı olsaydık bugün iki bin yüz elli dört can daha hayatta olacaktı. iki bin yüz elli dört kişinin annesi babası evlatsız, çocukları babasız, eşleri kocasız kalmayacaktı. Hepsine Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bugün geldiğimiz noktadaysa inşallah geçmişte yaşadığımız kayıpları yaşamayacağız. on binden fazla şehit verdik. on binden fazla can kaybettik. Binlerce çocuk babasız kaldı. Binlerce anne baba evlatsız kaldı. Eşler kocalarını kaybetti. Bugün gelinen noktada artık bunların yaşanmayacağı bir Türkiye'ye adım atıyoruz. Yani bugün Türkiye adına gerçekten çok hayırlı bir gün. Mutlu olmamız, heyecandan coşmamız gereken bir gün aslında. Ya gidip Tayyip Erdoğan'a muhaliflik yapmak yerine ona teşekkür etmemiz, bu ülkenin en büyük sorununu çözdün dememiz gerekiyor. Türkiye tarihinde terörü bitiren adam. Bu inanılmaz büyük bir başarı. Ve bunu eleştirilebilir bir yanı yok. Tabii belli bir kesim için Recep Tayyip Erdoğan suyun üstünde yürüse yüzme bilmediğindendir. Orası ayrı. Bu durumdan rahatsız olanların neyden rahatsız olduğunu ben tam olarak anlayamadım. Terörün bitmesinden mi? Terörü Recep Tayyip Erdoğan'ın bitirmesinden mi? Bir türlü anlam veremiyorum. Ya Kürtler mutlu, Türkler mutlu. Borsa yükselişe geçti, altın düştü. Belki bu adım ekonomik anlamda bizi ileriye atacak bir adım. Bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde bunu da göreceğiz. Diyarbakır'da insanlar halay çekerek kutluyorlar bunu. Neden mutsuzsunuz? Ya mesela Sözcü T V'ye bakıyorum. Özlem Gürses'le Tunç Şatıroğlu program yapıyorlar. Ya şehit haberi sunsalar o an bu kadar mutsuz olmazlar. Türkiye P K K'ya karşı mağlup oldu haberi sunsalar bu kadar üzgün olmazlar.
Bu arada bir virgül terör örgütü P K K az önce kendisini feshetti.
E, o
beş yedi Mayıs'ta yapılan kongrenin sonuç bildirgesini de bugün itibariyle
hmm, iyi o zaman Murat Karayılan gelecek burada silah mı bırakacak?
öyle deniyor.
<laughs> İyi bakalım, görelim Karayılan'ı da o zaman. Ee, yani bir, birisi daha vardı galiba.
Cemil Bayık için de aynı şey geçer.
Neyse.
Adlarını ben artık hatırlamıyorum. Bir şey Karasu mu bir şey, evet.
Ha, e, Duran bir şey, Kalkan mıydı neyse.
Murat Karasu galiba. Evet.
Öyle bir şey. Birisi, o daha yaşlıydı galiba. O da gelip silah bırakacak demek ki.
P K K kendini feshetti. Suratlar böyle. Neredeyse oturup ağlayacaklar. Bu neyin mutsuzluğu arkadaş? Ya siz bu ülkenin vatandaşı değil misiniz? Siz bu ülkeden değil misiniz? Bu ülkenin terör sorunu bitmiş. Siz bunu üzülerek haber yapıyorsunuz. Siz gerçekten bizden değilsiniz. Yani bunlar bir yana, Twitter'da da belli gruplar var biliyorsunuz. Bir slogan var. Terörle müzakere olmaz, mücadele olur. Güzel kardeşim, klimanın altında yatarak, altında kısa şortun, üstünde atletin, Televizyon köşede açık, telefon elde tık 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 tweet atarak mücadele edilmiyor. Sen orada yatarken dağda asker çatışıyor. Askerliği bedelli yap. Doğu illerinde yaşama bile korkudan. Ki artık o korkunun yıllardır bir sebebi yok Doğu illerinde ama Doğu illerinde korkudan yaşama. Askerliği bedelliye getir. Dağa çıkma. Hayatında hiç kimseyle çatışma. Ya yolda biri omuz atsa neyse kimseye bulaşmayalım. İşte bıçak vardır saplar korkusuyla ağzını bile açama ama askerin şehit olmasını orada göz yum. Gitsin çatışsın şehit olsun. Mücadele var. Oldu anasını satayım. Ne güzel dünya. Böyle bir mücadele anlayışı yok. Sen oturduğun yerde oturup başkasının senin için ölmesini bekleyemezsin. Savaş Türk'ün düğünüdür yaz. Alt taba bas. Aşağıda League of Legends oyna, Valorant oyna, C S'de iki el çatış, tamam vatanı kurtardın. Sırf sen istiyorsun diye biz binlerce şehit daha verelim. Ne olacak? üç saniye haberini yaparsınız. Artık o da yapılmıyor. Alttan böyle bilgi metni olarak geçer. Mutlu olursunuz. P K K ile çatışıyoruz. P K K'nın şu kampını bombaladık. Ulan be! beş şehit altta. Altta ufacık. Yukarıda kocaman P K K'nın şu kampını bombaladık. Ne kadar güzel. beş kişinin ailesi, akrabaları mahvoldu. Hayatları bitti belki. O şehit olan adamın annesinin, babasının, çocuklarının, eşinin bir daha ömür boyu mutlu bir hayatı olamayacak belki. Ama olsun. Sen o haberi izledin, gaza geldin. Of Türklük dedim böyle. Tamam. Bitti. Orada iş bitti. Savaş sadece savaşmayan için güzeldir. Savaşın güzellemesini savaşmayan adam yapar. Başkalarının üzerinden savaş güzellemesi yapacak kadar da ahmak olmasın kimse. Kimsenin böyle bir hakkı yok. Bu haber çıkar çıkmaz Türkiye olumlu geri dönüşü oldu ya. Borsa yükseldi, altın düştü. Ekonomik anlamda belki ileriye gideceğiz. Belki ekonomik anlamda bu içinde bulunduğumuz dar boğazdan çıkışın ilk adımlarından biri bu. Buraya yatırdığımız parayı, ki çok büyük paralar yatırıyoruz, belki başka yerlere yatıracağız. Oradan güzel geri dönüşler alacağız. Ama en önemlisi, bak en önemlisi videonun başından beri aynı şeyi diyorum. İnşallah bundan sonra şehit vermeyeceğiz. Ya bundan daha önemli ne olabilir? Herkesin canı kendi için çok kıymetli. Ama Twitter'da okuduğu bugün üç şehit verdik haberi, televizyonda gördüğü üç şehit verdik haberi, dört şehit verdik haberi, beş şehit verdik haberi kimsenin umurunda değil. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun dedikten sonra unutuyor herkes. iki bin yüz elli dört kişi dedim az önce, iki bin on beşten beri şehit olmuş. Kaç tanesinin ismini biliyoruz? Kaç tanesinin ismini biliyoruz? Ya sayılarla ifade ediliyorlar. Hepsi sayılarla ifade ediliyor. Bunu savunanlara soruyorum. Bana iki bin on beşten sonra şehit olmuş on beş tane askerin ismini say. Sayamazsın. Çünkü senin şehit olmuş asker umurunda değil. Sen bunun edebiyatını yapmayı seviyorsun. Savaş Türk'ün düğünüdür demeyi seviyorsun. Hiç savaşmadan. Terörle müzakere yapılmaz, mücadele yapılır diyorsun. Hiç mücadele etmeden. Böyle bir anlayış yok. Dünyada böyle bir örnek de yok. Bütün büyük devletler terör örgütlerini masada bitiriyor. Eğer Terör mücadeleyle bitecek olsaydı Amerika Taliban'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Taliban'ı bitirirdi. Amerika dünyanın en büyük askeri gücü. Senin on katından daha fazla. Çekilmek zorunda kaldı Afganistan'dan. Sen bunu mücadeleyle bitirebileceğini düşünüyorsun. kırk bir yıldır neden bitiremedin diye sorarlar. Demek ki bu mücadeleyle değil, müzakereyle bitiyor. Bana sorarsan ben de isterim ki bütün P K K'lılar bir anda, ne bileyim Thanos şöyle yaptı yok oldu yani Marvel filmlerinde. Böyle yapalım yok olsunlar. Ama böyle bir gerçeklik yok. Ben bu ülkenin tek bir evladı daha şehit olsun istemiyorum. Bir kişiyi daha böyle bir illetle kaybetmeyelim. Buna karşı olmak yerine buna şöyle dua etmek daha hayırlı bence. Bu süreç inşallah ülkem adına hayırlı olur. Çünkü herkes gibi benim de kafamda soru işaretleri var. Acaba bu süreç olumsuz sonuçlanabilir mi? Ülkeye geri dönüş kötü olabilir mi? Ama dua ediyorum ki iyi bir geri dönüş olsun. Çünkü benim amacım sürece köstek olmak değil. Bu sürecin ülkeye iyi bir şekilde dönmesi. Ülkem adına eğer bu süreç hayırlıysa olsun. Eğer hayırsızsa Allah onu bir şekilde bozsun. Buna karşı olanlara ben şunu sormak istiyorum. Demek istediğiniz şu mu? P K K ile çatışmaya devam edelim. Silah bırakmasınlar. Bu feshetme olayını tanımayalım ve şehit vermeye devam edelim. Ama o şehit hiçbir zaman sizin ailenizden olmasın. Biz çok insan kaybettik. Çok fazla şehit verdik. Daha fazlasını kaybetmeyelim.